Termikel Ankastre'nin sunduğu Yemek Saati devam edecek.
Eve, ofise bağlı kalma. Geniş düşün. üç G teknolojisinin dünyadaki öncüsü Vodafone'la mobil internet, dilediğin zaman, istediğin yerde dizüstü bilgisayarında. üç G hızında interneti Vodafone mobil modem farkıyla yaşa.
Akses'im yanımdayken hayat çok kolay. Mesela arıyorum Akses'i, hiçbir harcamamdan vazgeçmeden ekstreme bir ay mola veriyorum. Yani hem alışveriş yapıyorum hem de ekstremi bir ay sonra ödüyorum. Bunun adı ekstre mola. Bu müthiş kolaylıkla Akses'im yanımda.
Türkiye'nin düğün paketçisi Moda Life'da yemek odası, yatak odası, koltuk takımı hepsi şimdi iki bin doksan beş lira.
Su gibi elektrik yakmaya devam ha?
Ya sorma.
Soruyorum işte. Beyaz eşyalarını hala neden yenilemiyorsun? Biliyorsun Ö T V indirimi uzatıldı. Ayrıca Bosch'ta Ö T V ve K D V oranında ilave indirim otuz bir Temmuz'a kadar devam ediyor. E, bonus kartı artı altı taksit de var. Bu son şansın. Kampanya bitmeden yakala. Hatta kalk birlikte gidelim.
Kalktım bile.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Bu yazın en güzel teklifi Zita Mutfak bin altı yüz altmış altı lira. Üstelik maksimum kartı özel fırsatlarla. İstikbal Regina, ne istediğini bilenlere.
Bedava, bedava, bedava. Makro marketlerde on ikili papya havlu bedava. Makro Market hep ucuz, hep kaliteli.
Ankara Sodamatik çamaşır makinenizi korur, kireci önler, ekonomiktir. Tüllerde, beyaz ve renkli çamaşırlarda mükemmel temizlik ve beyazlık sağlar. Ankara Sodamatik.
Adese ve Adesemler'de günün ürünü Konsepta plaj havlusu sadece yedi lira doksan beş kuruş.
Sağlık bu şişede. Günde iki şişe Beypazarı doğal maden suyu için.
Lezzeti önemsiyorsanız ona yakından bakmalısınız. Selet kalitesinin üstünlüklerinden biri de M A P teknolojisidir. Modifiye atmosfer paketleme teknolojisiyle etler el değmeden yüksek bariyerli tabaklarda ortam havası emilerek paketlenir. Selet paketleri böylece ilk günkü tazeliğinde kalır. Selet'e yakından bakın. Selet ette kalite ve sağlıktır.
Termikel. Kalitesiyle özel.
Adese ve Adesemler'de günün ürünü Dove Mavi Beyaz Bakım Paketi sadece altı lira doksan kuruş.
Ankara Sodamatik çamaşır makinenizi korur, kireci önler, ekonomiktir. Tüllerde, beyaz ve renkli çamaşırlarda mükemmel temizlik ve beyazlık sağlar. Ankara Sodamatik.
Beypazarı maden suyunun meyve aromalısını denediniz mi?
Bedava, bedava, bedava. Makro marketlerde on ikili papya havlu bedava. Makro Market hep ucuz, hep kaliteli.
Türkiye'nin düğün paketçisi Moda Life'da yemek odası, yatak odası, koltuk takımı hepsi şimdi iki bin doksan beş lira.
Benden hava satın alacaksınız.
Bilim adamı, kılıç ustası.
Yağmur ya da güneş, hepsi benim.
Bayan Peel.
Biliyorsunuz, ıslanmaktan asla korkmamalısınız.
Tatlı Sert Cuma saat yirmi iki kırk beşte Kanal A ve Kanal A nokta com nokta T R'de. Termikel Ankastre'nin sunduğu Yemek Saati devam ediyor. Termikel Ankastre Yemek Saati'ni sundu.
Grip, dünya genelinde yayılıyor. İnsandan insana bulaşıyor ve tedbir alınmadığında ölümlere neden oluyor. Hastalık, öksürme ve hapşırma sırasında virüslü damlacıkların etrafa saçılmasıyla başlıyor. Hastalık zinciri, tokalaşma, öpüşme, virüslü yüzeylerle temasla tamamlanıyor. Gripten korunmak ve zinciri kırmak elimizde. Her şey elimizde. Gripten korunmak elimizde.
Hapşırdığımızda avucumuzu değil, kolumuzu kullanalım.
Dikkatiniz için çok teşekkür ederim.
Çok yaşayın.
Biri öksürdüğünde virüsler önce paraya, oradan da sağlıklı iki kişiye geçer. Mendil kullanarak tehlike zincirinin oluşmasını önlemek elimizde. Her gün yüzlerce yere dokunuyoruz. Virüsler elimizde uzun süre yaşayabilir. Gripten elimizi sık sık sabunla yıkayarak korunabiliriz. Her şey elimizde.
Yolda beyazlar allar, kınalıdır ak eller. Hanımlar mendil sallar hey, beyler omuz omuza.
Nuray Hafiftaş ve Bilal Ercan'ın bu haftaki konuğu Songül Karlı.
Söyleyemedim, sessiz öptüm nefesini, söyleyemedim.
Çifte Yürek bu akşam saat yirmi iki kırk beşte Kanal A ve Kanal A nokta com nokta t r'de.
Bu derdime inan yar, sensiz yaşayabilmirem. Ey sevgili canan, bu eşkime inan.
Carrefour Aksesiniz varsa Carrefour'salardaki elektronik, mobilya ve beyaz eşya alışverişlerinizde peşin fiyatına on iki taksit fırsatınız var. Siz de hemen başvurun. Carrefour Akses, kazandıran alışveriş.
Türkiye'nin düğün paketçisi Moda Life'da yemek odası, yatak odası, koltuk takımı hepsi şimdi iki bin doksan beş lira.
Adese ve Adesemler'de günün ürünü yedi yüz elli mililitre cif krem çeşitleri sadece iki lira yetmiş beş kuruş.
Doğal maden sularının zayıflamaya yardımcı olduğunu biliyor muydunuz? Günde iki şişe Beypazarı doğal maden suyu için.
Adese'den altın kazandıran kampanya. Şimdi Adese kartla en fazla bifa alışverişini siz yapın, elli çeyrek altından birini siz kazanın.
Sağlık bu şişede. Günde iki şişe Beypazarı doğal maden suyu için.
Türkiye'nin düğün paketçisi Moda Life'da yemek odası, yatak odası, koltuk takımı hepsi şimdi iki bin doksan beş lira.